Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino ile hoparlör kullanımını göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz videomuza yavaştan geçelim. İlk önce bu devremizde kullanılacak olan malzemelerimizi gösterelim. Bir adet Arduino Uno kullanacağız. Bir adet mini breadboard kullanacağız. Bir adet BC547 NPN transistör kullanacağız. Bir adet 100 ohm, 220 ohm ya da 330 ohmluk bir direnç kullanacağız. Bir adet AA pil yuvası kullanacağız. Bir adet 1.5 voltluk AA pil kullanacağız. Birkaç tane jumper kablomuz var ve 0.5 wattlık 8 ohmluk bir hoparlör kullanacağız. Bu Robotistan'da satılan basit bir hoparlör. Ben arkasına kablolarla dedim. Kablolu bir şekilde gelmiyor size hoparlör. Şimdi birlikte devremizi kuralım. Burada BC547 transistörümüzü hoparlörümüz bildiğiniz üzere 0.5 wattlık bir hoparlör. Çünkü Arduino'muz 0.50 aman 50 miliamperlik akımlar Arduino'muz için maksimum değerler ve hoparlörümüz 0.5 wattlık bir hoparlör olduğu için 50 miliamperden daha fazla bir akım çekmekte. O yüzden BC547 transistörünü bir amfi olarak kullanacağız. BC547 transistörümüzün base pinine bir adet 100 ohmluk, 220 ohmluk ya da 330 ohmluk bir direnç bağlıyoruz. Transistörümüzün base pininin yanmaması, bozulmaması için bağlıyoruz bunu. Daha sonra arkadaşlar buradan hoparlörümüzün eksi kablosunu transistörümüzün şuradaki en soldaki kolektör pinine bağlıyoruz. Şöyle bağlayalım. Evet, bağladık. Daha sonra transistörümüzün pin bağlantılarını şöyle bir gösterelim. Biraz zoom yapalım. Evet. Transistörümüz şöyle biraz da odak yapalım. Tamam. Şu transistörümüzün en sol bacağı kolektör bacağı, en ortadaki bacağı base bacağı, en sağdaki bacak da emiter bacağı arkadaşlar. Kolektör bacağından, yani en soldaki bacaktan biz transistörümüze bağlayacağımız olan yükü veriyoruz. Buradaki base pini de transistörümüzü tetikleyen pin. Buna bir direnç bağlamamız gerekiyor. Değerlerini az önce belirttim. Buradaki emiter bacağı, yani en sağ bacak da eksi voltajın gireceği pin. Şöyle devremizi kurmaya devam edelim. Biraz zoom Azaltalım. Şimdi arkadaşlar bizim burada bir tane pil yuvamız var. 1.5 voltluk. Bu arada kullanacağınız güç kaynağı ben burada basit bir 1.5 voltluk pil kullanıyorum. Fakat sizin hoparlörünüz daha güçlü bir hoparlörse ve BC547 transistörü bu hoparlörü sürebiliyorsa siz daha güçlü bir kaynakta kullanabilirsiniz. Fakat 1.5 voltluk bir pil böyle bir bu hoparlörün aynısından sizde varsa 8 ohm 0.5 wattlık bir hoparlör sizde varsa bu 1.5 voltluk pil bunu çalıştırmaya yetiyor arkadaşlar. Şuradan evet, tripod biraz sağlandı. Şuradan bu pil yuvamızın eksi çıkışını transistörümüzün emitter bacağına, yani en sağ bacağına bağlıyoruz. Tam takamadım. Bunun kabloları biraz saçaklı oluyor. Ondan zor giriyor. <clears throat> Takmaya çalışıyorum şu anda. Şöyle güzelce kablosunu kıvırdıktan sonra takabiliyor muyuz? Takamadım. Neyse, ben videoyu durdurup takıp geliyorum. Pinimizi bağladım arkadaşlar. Pek düzgün bir bağlantı olmadı fakat olduğu kadar olmadığı kader diyelim. Burada pil yuvamızın eksisi transistörümüzün emiter bacağına gitmekte. Şimdi şuradaki kablolarımızı bir kenara alalım. Yerimiz açılsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar hoparlörümüzün artı pinini ise şuradan bir kablo ile pilimizin artı kutbuna bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi artı kutbuna bağladık. Hoparlörümüzün artı kısmını, artı girişini, hoparlörümüzün artı girişini pil yuvamızın artı çıkışına bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Arduino Uno'muzun 3. pinini şöyle 3. pinine bir jumper kablo bağlıyoruz. Ve bu bağladığımız jumper kabloyu ise BC547 transistörümüze bağladığımız direncin önüne bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bağlantı sağlandı. Diğer bir kablomuzu alıp da Arduino'muzdan bir tane GND pini alıyoruz. GND pinini transistörümüzün emitter bacağına bağlıyoruz. Arduino'nun GND pinini transistörün emitter bacağına bağladık bir jumper kablo ile. Şimdi devam edelim. Devremiz şu anda hazır gibi. Bakalım başka bir eksiklik var mı? Şöyle bir bakalım. Tamam. Başka bir eksiklik yok. Şimdi devremize pilimizi takalım. Fakat pilimizden Arduino'muz güç alamıyor. Arduino'muzun USB kablosunu da bir USB kaynağa bağlayacağım. Ben Powerbank'e bağlayacağım. Arduino'muzun içine özel bir kod yüklü. O kodu da birazdan göstereceğim.
Şöyle powerbank'imizi açalım. Ve devremiz şu anda çalışıyor. Fakat içinde özel bir kod var tabii ki. Hoparlörün sesi biraz az çıkıyor. O yüzden ben mikrofonu hoparlöre yakınlaştırıp size dinleteceğim arkadaşlar. Hoparlör mikrofonumu çıkarıyorum. Biraz hışırtı duyabilirsiniz. Tamam. Çıkardım. Şimdi Arduino'ma bağlıyorum. Şu an sesim biraz uzaktan geliyor olabilir. Arduino'mun USB kablosunu powerbank'ime takıyorum ve buradaki hoparlörden ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi notalı bir şekilde ses veriyor hoparlörümüz Arduino'muzun içindeki özel kod sayesinde. Şimdi devremiz şu anda hazır. Şimdi kodumuza geçelim. Şuradan kameramızı şöyle bilgisayarımıza doğru çevirelim. Şuradan gösterelim kodlarımızı. Kodların mantığını anlatacağım arkadaşlar. Şuradan mouse'umuzu da alalım. Tamam. Void setup kısmında bir tanımlama yapıyoruz. Bu pin mode tanımlaması. Buradaki pin mode tanımlaması 3 yazdıktan sonra virgül koyup output yapıyoruz. Yani 3. pinin bir çıkış olarak ayarlandığını belirliyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu Arduino'da hoparlörü kullanırken özel bir komut kullanmamız gerekiyor. Hoparlör aynı zamanda pasif buzzer arkadaşlar. Ve tone diye bir komut kullanıyoruz biz arkadaşlar. Şöyle bir tane tone diye bir komutumuz var. Tone yazdıktan sonra, tone yazdıktan sonra parantez açıyoruz. 3 yazıyoruz ya da kullanacağımız pini yazıyoruz. Burada pin modda da kullanacağımız pini yazdıktan sonra yapıyoruz. Ancak biz bu projemizde 3. pini kullandık. Siz herhangi bir pini kullanabilirsiniz. Pin numarası değiştiği zaman buradaki şeyleri de değiştirmeniz gerek. Yani mesela 5. pine bağlamak istiyorsunuz. Buradan 3 yerine buna 5 yazmanız gerek. Buradaki tone komutunda da 3 yazan yere 5 yazmanız gerek. Burada arkadaşlar tone komutumuza kullanacağımız pini yazdıktan sonra virgül koyuyoruz ve kullanacağımız frekans gibi bir şeyi yazıyoruz. Özel bir ses çıkarıyor. Bunun aralığı çok yüksek. Aralığı ne kadar tam olarak hatırlamıyorum. Fakat bu aralığa yazdığınız herhangi bir ses özel bir ses çıkarıyor. Yani mesela 400 yazdığınız zaman farklı bir ses çıkarıyor. 1900 yazdığınız zaman farklı bir ses çıkarıyor. Burada ben delay komutları koyarak özel bir nota oluşturdum. Fakat bu kodu daha da basitleştireceğiz şimdi. Şuradan yeni bir kod oluşturalım.
Şöyle yeni bir kod sekmesi oluşturdum. Şuradan yanımıza alalım. Şimdi şuradan şu void setup yazan yere kopyalayacağım. Şuradaki kodları kopyalayacağım. Sadece şu kodları. Ctrl C ile kopyalıyorum. Daha sonra diğer açtığım Arduino sekmesine geliyorum. Şöyle göstereyim onu da. Biraz da zoom atalım. Evet. Şimdi Ctrl A delete yapıyorum. Daha sonra Ctrl V ile kodu yapıştırıyorum arkadaşlar. Önceki projemizden kalan kod. Yapıştırdım. Şimdi tam ekran yapalım. Kameramızı da şuraya alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz da odak yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu tone komutunu kullanırken bazı şey demiştim. Özel bir frekans falan giriyoruz demiştim. O frekansı şimdi değiştirerek farklı farklı sesler çıkartacağız. Şu odağın şeyini bir türlü ayarlayamadım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar tonumuzu değiştireceğiz. Arduino'mu takıyorum bilgisayarıma. Bu sefer bilgisayarıma takıyorum. Tabi devremiz çalıştığı için garip garip sesler <laughs> çıkarıyor biraz. Tamam. Şuradan araçlardan COM7 seçili. Ben şu hoparlörü bir sökeyim. Bayağı bir başımızı ağrıtacak. Neyse söktüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha zoom kısalım. Zoom kısalım ne ya, her neyse. Şuradan araçlardan doğru düzgün COM portumuzu seçmemiz gerek ve kullandığımız Arduino modelini buradan bulup girmemiz gerek. Ben Uno kullandığım için Uno olarak buradan yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradaki tone komutunu mesela 1900 diye bir frekans değerimsi bir şeyi var. Ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi bunu Arduino'ya yükleyeceğim. Tabi şuradan yüklememiz gerekiyor. Şunu şimdilik iptal diyelim. Ya da kaydetsin ya. Boşuna uğraşmayalım. Dur, kafayı yedi bu. <laughs> What? Bir dakika. Neyse. İptal diyelim. Ne diyor? He. Şurada void loop'ta <laughs> şu süslü parantezini unutmuşuz. Tabi koddan kopyalama yaptığımız için sorun çıktı. Buraya bir tane kapatma süslü parantezi koyacağım. Evet. Doğru şu anda. Kodu tekrar yükleyeceğim. Şunu bir iptal diyelim. Tamam. Yükleniyor şu an kod.
Yükleniyor. Bekliyoruz. Evet, yüklendi şu an. Hoparlörümüze bağlantımızı yapacağım. Şimdi mikrofonu yaklaştıracağım. Biraz hışırtı duyabilirsiniz. Duyduğunuz gibi çok ince bir ses çıkarıyor. 1900 kodunu, 1900 frekansını kullandığımız zaman biraz daha zoom yapalım. Şöyle iyicene göstereyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu 1900 değerini gidelim yarı yarıya düşürelim. Yani 800'e düşürelim. Şuradan tekrar yüklüyorum. Tabii kameradan baktığım için orayı göremedim. Neyse. Şu an yükleniyor. Böyle bir ses çıkarıyor. Duyduğunuz gibi ton biraz daha kalınlaştı. Bunu biraz daha düşürelim. 400 yapalım. Tekrar yükleyelim. Tabii ben hoparlörü susturmak için pilin artı kutbunu söküp takıyorum. O konuda bir şeyiniz olmasın, tereddütünüz olmasın. Yükleniyor. Evet, yüklendi. Şimdi bakalım. Böyle bir ses çıkarıyor. Gördüğünüz gibi gittikçe kalınlaşmaya başladı ses. Peki bunu 50 yaparsak ne olur? Hatta 20 yapalım. Bayağı bir kalınlaştıralım. Yükle diyelim. Yükleniyor. Böyle bir ses çıkarıyor. Gördüğünüz üzere bayağı bir kalınlaştı ses. Peki bunu 1 yaparsak ne olur? 1 yapalım. Tekrar yükleyelim. 1 yaptım. Yükleniyor şu an. Evet, yüklendi. Şöyle gücü tekrar bağlayayım. Bayağı kalınlaştı. Böyle bir ses çıkarıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalınlaştı. Şimdi arkadaşlar biz bu tonu özel bir tonun özel bir komutu da var. Özel bir komutu daha var. Mesela biz buradan 100 yapalım bunu. 100 frekansında özel bir ses çıkarsın. Saniyede bir kere özel bir ses çıkarsın. Ton yazdıktan sonra işte bu komutu yazıyoruz. Daha sonra delay ekliyoruz.
Delay ekledikten sonra parantez açıp 100 ya da 1000 milisaniye bir değer giriyoruz. Daha sonra noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar, özel bir komuttan bahsetmiştim. NoTone. T'sini büyük yazmanız gerekiyor arkadaşlar. No yazdıktan sonra tone yazarken, tone yazarken T'sini büyük yazmanız gerekiyor. Daha sonra şuradaki tone komutuyla aynı işlevi var. Burada sadece kullanacağınız pini yazıyorsunuz. O kadar. Daha sonra da süslü parantez koyuyorsunuz. Tabi şurada bir tane daha delay koymamız gerekiyor ki buzzer'ın aralıklarını da duyalım. 1000'e aldım bunu. Tabi tuhaf bir şey oldu klavyeden rastgele bastığım için. Tamam. Bunu da hallettik şu anda. 100 frekansında bir saniyelik aralıklarla bir sinyal gönderecek şimdi hoparlörümüz. Duyduğunuz gibi bir saniyelik aralıklarla 100 diye bir frekans girmiştik. 100 frekansında bir sinyal gönderiyor. Bunu biz 500 yapalım. Biraz daha telefon bekleme sesine, telefon arama sesine benzer bir ses oluşacak. Tabii yanlış bir yere bastım. Neyse. Şuradan tekrar yükleyelim. Bu arada kodu kullanmak isteyen arkadaşlarımız olursa açıklamalar kısmında bulabilir kodu. Gördüğünüz gibi telefon arama sesine benzeyen bir ses çıkartıyor şu anda. Biz bunu 350 yapalım. Biraz daha <laughs> telefon arama sesine yakın bir şey yapmaya çalışıyorum şu anda. 350 yaptım. Daha kalın bir ses çıkacak. Yükle diyorum tekrardan. Duyduğunuz gibi daha kalın bir ses çıkarıyor. Bu delay'i 1500 yaparsak biraz daha böyle telefon arama sesine benzer bir ses çıkacak. Şöyle yapalım. Tamam. Tabi alttaki delay'i de 1500 yapmadığımız için aralıksız bir şey çıkıyor. Yani tuhaf bir ses çıkıyor biraz. Onu fark ettim. Tekrar yüklüyorum.
Yükleniyor. Yüklendi. Gördüğünüz gibi tonu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada özel komut olarak tone komutu, şurada gördüğünüz tone komutu ve noTone komutu var. Bu tone komutu pasif buzzer'lara, yani hoparlöre göre özel bir frekans gönderiyor ve hoparlörden özel bir ses çıkmasını sağlıyor. NoTone komutu da hoparlörü susturuyor. Yani bu kadar oldukça basit bir çalışma mantığı var. Gayet de bol örneklerle biz bu konuyu anlattık arkadaşlar şu anda. Şöyle tekrar devremizi göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir devre yani. Oldukça basit ve pratik bir kullanımı var Arduino ile hoparlör kullanmanın. Şöyle USB kablomu söküyorum. Ve yavaş yavaş videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Arduino ile hoparlör nasıl kullanabilirsiniz onu inceledik ve gösterdik arkadaşlar örneklerle. Örnekleyerek, bol bol örnekler göstererek bu videomuzda Arduino ile hoparlör kullanımını gösterdik. Videoyu beğendiyseniz ve videodaki yaptığımız şeyler sizin işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.